Hop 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 hop! Ver bakalım 1 lira.
Anlamadım, ne parası?
Hamam parası değil, saat kirası.
Ne kirası be kardeşim?
Sen şimdi bu saate baktın mı ha?
Baktım.
Ha, kendi saatini ayarladın mı?
Ayarladım.
Öyleyse lütfen bir papel toslayacaksın. Zira ben bu saati, var ya bu saati, belediyeden kiraladım arkadaşım.
Sen aptal mı kandırıyorsun be?
Aa, affedersin ağabey, saat ayarı 1 liraydı değil mi?
Teşekkür ederim. Bak el alem nasıl biliyor.
Vallahi karlı iş bu, iyi para toplarsın.
Ama belediyeden 500 liraya kiraladım.
Bedava sayılır.
Ama sabahtan akşama kadar dikil, kolay mı be kardeşim?
Sen bana devret bu işi, böyle liralar yağdı mı 24 saat beklemeye namussuz vallahi.
Öyleyse ver 500'ü devredeyim sana. Gökten altın yağsa fazla sıkıntıya gelemem.
Dur bir dakika. Al 500.
Ha, hadi hayırlı olsun. Ha, söyleyeyim, yağmurlu havalarda sakın şemsiye almayı unutma yanına ha.
Paralar gelsin de gökten taş yağsa vız gelir.
Tabii şemsiye al, güneşten de korunursun, yağmurdan da korunursun. Hadi eyvallah.
Zengin oldum, zengin oldum, oldum. <laughs> Arkadaş, ver bakalım 1 lira.
Ne lirası?
Saate bakma kirası. Ben bunu belediyeden kiraladım.
Hadi be deli!
Ver, ver paramı diyorum, paramı ver. Ver paramı, ver paramı, ver, ver.
Peki hadi söylesene.